Evet arkadaşlar, şu anda Soğmatar'dayız. Soğmatar, Şanlıurfa'ya 70 kilometre uzaklıkta. Burası Eyyübiye ilçesine bağlı Yağmurlu Köyü. Şimdi Soğmatar'daki tarihi yerleri göreceğiz. Burası Ay Tanrısı Sin'in olduğu kült alan. Birlikte şimdi Soğmatar'daki tarihi dokuları geziyoruz. Evet, bunlar ne hocam bu?
Bunlar Aramice yazı.
Aramice yazı.
Abi abi gene araştırmacı ruhla yaklaşmış olaya. Ya abi ya,
Evet, kabartmalar gördüğünüz gibi tarif edilmiş.
Gideceğim de yer ayırtalım.
Tanrısı Sin'in sembollerini bu bölgelerde göreceğiz. Yani Ay Tanrısı Sin bölgede güçlü bir şey. Harran'da da Sin Tapınağı var. Şu anda kazıları devam ediyordu. Çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Ay Tanrısı kültü çok güçlü. O inanışı benimseyenleri tekrar Hristiyanlığa şey yapmak için ilahilerle, şarkılarla, kendi dönemlerindeki şarkılarla şey yapmış. Tabii biraz daha Bardayşa'nın Hristiyan oldu mu olmadı mı yoksa eski pagan dinini mi şey diyor. Çünkü kendisi Yunanca dersler de almış. Yani pozitif bilim yapan bir yerden de ders almış. Kralla beraber Kral Abgar.
Evet, burası da Hazreti Musa'nın kuyusu olduğu söyleniyor.
Hikaye de hani şey olarak. Urfa'da da Süryanilerin gelişinden sonra Arami Krallığı var. Osren.
Şu karşı tepenin hakkında bilginiz var mı İbrahim Dülger hocam?
Ya burası çeşitli kabartmaların olduğu aynı zamanda bir tapınak alanı.
Tapınak alanı.
Marleha'ya ait bir tapınak da var. Buraya doğru şey kılıyorlar. Şu tepelerde gördüklerimiz de her gezegen için yapılan burçlar.
Evet, üstlerde evet burçları görüyoruz. Ay Tanrısı Sin tapınaklarının olduğu bölge Soğmatar. Evet, tarihin doğduğu Şanlıurfa'da Soğmatar yani Yağmurlu köyündeyiz. Evet, şu anda Soğmatar'dayız. Kalenin üzerindeyiz ve tapınak, Sin tapınak alanı şu karşı taraf. İbrahim Hocam, bu ne olabilir acaba?
Peki şey silinmiş.
Ya bana bir şey yapısı gibi geliyor yani kilise yapısı gibi geliyor da.
Anlatır mısın hocam? Sin inanç sistemini anlatır mısın İbrahim Dülger hocam?
Sin inanç sisteminde ay tanrısı Sin tanrı olarak kabul ediliyor. Bunun yanında başka tanrılar da var. Bereket tanrısı var. Adı bizim bildiğimiz ama nereden geldiğini bilmediğimiz aylarımızdan birisi olan Temmuz. Temmuz'dur. Temmuz da buradaki inanışlarda bereket tanrısı, buğday tanrısının adıdır. Onun da sevgilisi vardır. Biz Kubaba deriz burada ama Anadolu'da Kibele denir. Veya daha biraz güneyde Aştagata veya Aştara denir. Bir domuz tarafından parçalanmış Temmuz ve öldürülmüş. Onun kanından da gelincik çiçekleri çıkar. Baharda buraya geldiğimizde her tarafta gelincik çiçeklerini görürüz. Kıpkırmızı. Mitolojiye göre Tanrı Temmuz'un kanındandır onun rengi der. Kibele bizim Afrodit'imiz, başka yerlerde Artemis'imiz, hep isim değiştiren ama köken olarak, merkez olarak bu bölgedeki eski çok tanrılı dinlerden yola çıkan Kibele'miz, Afrodit'imiz de Temmuz'u kurtarmaya giderken ayağı gülün dikenine batar ve gülün rengi de kıpkırmızı olur. Aştagata dediğimiz bu ana tanrıçanın sembolü de kırmızı güldür. Ve günün belli saatlerinde de ibadet yaparlar. Ama ibadetleri biraz farklıdır. Böyle bir inanış var. O gördüğümüz Harran'da ve bu bölgede. Daha sonra buralar Moğolların ve diğerlerin gelişiyle de zaten son tekme yedikten sonra bir daha da belini doğrultamaz. Gördüğümüz gibi harabe halde böyle olur. Turistlerin gezmeye açık ama ne olduğu bile belli olmuyor. Yani bunların üstünde açıklamaların olması lazım, ne olması lazım. Yani henüz buralara belki de gelemedik yani.
Evet, şöyle bu şekilde bir mağara var, tüneller var. Böyle içeriye doğru devam ediyor. Soğmatar'a mutlaka gelin görün. Çok güzel mağaralar var. Gördüğünüz gibi.
Kutsal saydıkları 7 gezegenden her biri için yaptıkları burçlardan biri. Aynı zamanda altlarında bunların da mezar olduğu söyleniyor. Çeşitli amaçlarla yaptığı söyleniyor ama mesela ilk başlangıcı burasıysa burası Satürn. Arkasındaki Güneş, arkasındaki işte Ay, öbürü Jüpiter, Merkür, Venüs diye tepelerin üzerinde gördüğünüz yapılar bu gezegenlere ait. Güneşi de Ay'ı da bir gezegen saymışlar. Dolayısıyla da bu. Gördüğünüz gibi alan çok geniş ve geçmiş dönemde çok büyük bir kent olduğu görülüyor. Zamanımız çok kısa.
Evet arkadaşlar, Soğmatar'ı gez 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 bitmiyor. Yani Urfa'ya geldiğiniz zaman Soğmatar yani Yağmurlu Köyü'ne mutlaka gelin. Buraya uzak bir mesafe değil. Bir gününüzü bile alabilir. Evet, Soğmatar Yağmurlu Köyü devam ediyoruz.